Bi Haber kanalından herkese merhaba. Herkes tek bayrak altında, hareketinin çağrısıyla Kelvingrove Parkı'nda bir araya gelen ve İngiltere'den ayrılmak için ikinci bir referandum düzenlenmesini isteyen binlerce İskoç, şehir merkezindeki George Meydanı'na yürüdü. Yürüyüş sırasında İskoçya bayraklarının yanı sıra Katalan bayraklarını da dalgalandıran ve "Bağımsız İskoçya, şimdi bağımsızlık" yazılı pankartlar taşıyan göstericiler, meydanda bağımsızlık taleplerini dile getirdi. İskoçların bağımsızlık yanlısı yürüyüşü George Meydanı'ndaki geçit töreniyle sona erdi. İskoç Ulusal Partisi, iki bin on dörtte yapılan referandumda İskoçlar yüzde elli beş ile bağımsızlığı reddetmiş olsalar da Brexit'in durumu değiştirdiğini ve yeni bir referanduma ihtiyaç olduğunu savunuyor. Brexit referandumunda İngilizlerin aksine yüzde altmış iki ile karşı oy kullanan İskoçlar, istemedikleri halde A B'den çıkarıldıklarını belirtiyor. İskoçya Bölgesel Hükümeti Başbakanı Nicola Sturgeon, iki bin yirmi üç sonunda bağımsızlık referandumuna gitmeyi planlıyor. Ancak, yeni bir bağımsızlık referandumu düzenlemek için İngiliz parlamentosundan izin almak gerekiyor. Johnson liderliğindeki Muhafazakar Parti'nin çoğunluğu elinde bulundurduğu altı yüz elli üyeli parlamentodan böyle bir iznin çıkması imkansız görülüyor. Bu nedenle bağımsızlık yanlılarının alternatif yollar deneyebileceği değerlendiriliyor. Bu seçeneklerden birini, İngiliz parlamentosundan izin alınmasını zorunlu kılan yasaya karşı mahkemeye gitmek oluşturuyor. Diğer bir yol ise merkezi hükümete rağmen referanduma gitmek ve olumlu sonuç çıkması halinde tek taraflı bağımsızlık ilan etmek. Ancak bunun, Katalonya'da olduğu gibi gerginliğe ve merkezi hükümetin sert tepkisine yol açabileceği belirtiliyor. Aynı zamanda bu durumun, Katalanlar gibi İskoçların da A B'nin desteğini kaybetmesine neden olabileceği ifade ediliyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.